Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Kadir var. Ee, Kadir'le Brawl Stars oynayacağız. Ee, önceki serimizde e, on like istemiştim arkadaşlar. sekiz like geldi. O yüzden yani dedim iki like'ı da atarsınız. O yüzden e, Kadir'le birlikte bir daha video çekiyorum. Kadir ne haber?
İyi abi.
Bu videoya da sekiz like gelirse arkadaşlar Kadir'le bir daha video gelecek. Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme yeni güncellemeler geldi arkadaşlar. Ee, Brawl Pass geldi. Burada görevler geldi arkadaşlar. Bu görevleri yapıp Brawl Pass'tan e, şu ödülleri alıyoruz aşağıdaki. Brawl Pass'ta böyle etkileşirsek arkadaşlar üstündeki üstündeki şeyleri de alıyoruz. Yani yeni karakter Gale da geldi arkadaşlar.
Enes ben bunu almadım.
Şu an göstereyim size. Aha. Arkadaşlar bu Gale Kromatik diye yüzde yüz bir tane daha karakter gelecek arkadaşlar.
Enes. Enes. Gale ile mister P'nin bir e, tesadüfü var. Gale mister P diyor ve aynı zamanda mister P Penguen, Gale Karcı.
Aynen öyle arkadaşlar. Gale mister P diyor. Hatta size kanıtını şimdi gösterebilirim. Ee,
Bak şimdi.
sesi iyi dinleyin arkadaşlar.
I'm a comin', I'm a comin'.
Değiştir. Dur.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Dur öyle yapmana gerek yok. Dur bas üzerine bas.
No rest for the wicked. Don't blame me. I just work for Mister P.
mister P de de.
Evet arkadaşlar, mister P. Yani bunu bir tane kanaldan da görmüştüm arkadaşlar. mister P çok sevinecek diye bir şeydi. Aha yeni şey geldi.
Aynen. Bir tanesinde de mister P üzülmesin diyordu.
Lan.
Elmas kapmaca yaptım lan.
Hayır, maça girmedik değil mi?
Yok lan.
Heh. Ben hazıra bastım.
Şey yapalım. Şey yap. Hesaplar.
Oğlum sen hazırdasın. Abi çok kasıyor ya.
Ben de elmas kapmaca. Ben çıkacağım. Dur tabii.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda bir oyunda biraz şey oldu arkadaşlar. Ee, şimdi bir daha şey yapacağız. Arkadaşlar lütfen abone, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bir şöyle bir kırk beş abone olmak çok istiyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden kanala abone atıp bir de bu videoya sekiz like gelirse Kadir'le video daha e, bir daha gelecek. Ee, Abdullah e, Abdullah'a da isterseniz arkadaşlar bu videoya dokuz e, on like gelsin arkadaşlar. Abdullah istiyorsanız bu videoya on like gelirse Kadir'i bırakıp Abdullah'a geleceğiz. Kadir'e veda edeceğiz. O yüzden yani bu Kadir'le birlikte son videomuz olabilir. Ee, Kadir girdin mi sen? Girdi.
Bol bol like atın. Ben gitmek istemiyorum. <laughs> Beni alıkoyamazsınız.
Bu ne ya? Hazıra vermiyor.
Şimdi de hazıra vermiyor.
Aa, girdik. Tamam girdik.
Ben mecburi açacağım.
Ay Mortis diye birisi geliyor.
Bir de tropik mis şey.
A, evet.
Tropik neydi? Sprout.
Aynen arkadaşlar, internet biraz kı- Kendime boş yer bulamadım ki.
Abi Sprout gözünü çıkartmış, güneş gözlüğü çizmiş. Kanka ben biraz gazdan hasar yemeliyim.
Neden?
Benim bir görev var, diyor ki doksan bin puan iyileş diyor. Or- oradan sana şey geliyor bu arada.
Abi gel buradan şeye.
Robota.
Ölürsün abi. Ben öldüm. Çok kasıyor internet. Oğlum tamam iyileşirsin ya. Hiç yapmadın mı?
Ben biraz.
üç saniye.
Merak etme, ben şeyi aldım.
Kanka.
Abi bari illa şunu alacağım.
Ben de vuruyorum da. Bir işe yaramıyor ki. Acayip. Ha arkadaşlar bu arada yeni kostüm bedavaya geldi. Ee, Barbar Kral Bull.
Barbar Kral bu.
Çok güzel bir kostüm. Ee, Supercell'in onuncu yıl dönümü olduğu için geldi.
Ben öldüm. Brawl Stars.
Hayır, Supercell'in.
Supercell on yaşına mı girmiş?
Ya öyle bir şey işte.
Abi Brawl Stars'ın onuncu yıl dönümü. Brawl Stars on yıl.
O zaman aynısı Clash Royale'de de olurdu.
Clash Royale'de evet var. Ben oynuyorum ve gördüm. Bak. Bakın.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz kastı internet. Aynen. Şöyle hazırı verdim ben.
Ben de verdim.
Devam ediyoruz.
Abi otuz bin puan iyileş.
Ben de biraz kasıyor arkadaşlar. Şu an Kadir de girdi ama.
Enes. üç.
Ben hemen geliyorum arkadaşlar.
Sen burada duruyorsun.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz derken acayip kasıyor internet.
Orada bir adam mı var?
Kanka çok kasıyor ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kasıyor.
Teyipli Brock'la şeyi geldi.
Abi bekleme nedeniyle internet kasıyor ya. Gördüğünüz gibi girişte şöyle. Arkadaşlar şu köşede bakın Rico'nun kostümü galiba. Bu ikisi yüzde yüz ihtimalle gelecek. Zaten şurada gördüğünüz gibi Serseri Mortis var. O da gelir yüzde yüz.
Ben ilerleyemiyorum maalesef.
Kanka sen öldün. Öldür öldür. Abi. O ne oldu ki? Niye gitti senden?
Ya.
Öldük arkadaşlar. Ben de hala internet kasıyor.
Enes.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz diyeceğim de devam edemiyoruz.
Ben çıkıp tekrar gireceğim.
Aynen arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videoya da bir e, sekiz like gelirse Kadir gelecek. on like gelirse de Abdullah gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer ki onun üstünde ya on bir on iki falan like gelirse Enes, ben ve Abdullah Soul Knight'ta bağlanarak boss'u yenme challenge yapacağız.
Bir de Abdullah gelecek. Evet. Aynen öyle, doğru söylüyor Kadir de arkadaşlar. Yani lütfen bir on bir like atarsanız bir şey olmaz. Tüm herkese diyorum arkadaşlar. on bir like atarsanız çok güzel seviniriz.
Ben de on bin anladım.
Lütfen arkadaşlar on bir like atın. on iki like de olur. Ee, ne zamandır bana zaten on, onun üstünde bir like gelmiyor. Şimdi atarsanız belki. Ee, üçlü kankalar e, Soul Knight'ta boss'u yenme challenge diye şey yapacağız arkadaşlar. Onun için lütfen ama lütfen bu videoya on bir like, onun like, on like'ın üstünde bir like gelirse çok çok sevinirim arkadaşlar. Atarsınız diye düşünüyorum.
Aa baba baba yeni kostüm Enes. Barbar Kral bu.
He. Zaten otuz dokuz aboneyiz. Hadi on dokuz abone saymazsak bile ne yani yirmi kişi saymazsak on dokuz abone geliyor arkadaşlar. Yani atarsınız diye düşünüyorum. Kaç sene ben de kasıyorum.
Şurada duracağım.
Yani büyük ihtimal bir like atarsınız, bir dokundum mu bir de kırmızı buton var arkadaşlar, abone ol.
Sen Enes, sen de o, ben biraz gaza gideceğim.
Oraya da basarsanız acayip çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen yani abone olup like atarsın, atarsanız sevinirim. Ee, bu arada gülmeme challenge falan ne yapıyorsun? İsterseniz yorumlara like, yorumlara yazarsınız. Ne yapıyor Kadir ya?
Ha.
Bilerekten mi yapıyor?
Ha. Bilerek yapıyorum evet.
Neden?
Şey için kanka.
Abi başlayacağım ha.
Görev.
Ya görev sonra yaparsın. Şu an video çekiyoruz değil mi arkadaşlar ya? Arkadaşlar Kadir e, Kadir saçma bir şey yapıyor diyenler lütfen yorumlara yazsın. Ben de kalp bırakacağım. Yani sonra da yapabilir. Daha zaman çok var değil mi arkadaşlar? Hatta
Abi sana bakıyorum anca ilerliyor.
Hadi sana. Aa, hesaplaşmaya kalmışız.
O Mortis var ya senin içinden geçer.
Oo, on yedi like. Mortis mi? Şeli olmasın.
Pardon. Bilir kaç puan iyileşmiş.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci olduk. Ben de yine kasıyor. Ben hemen geliyorum.
Bu kadar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bu da son elimizde arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen kanala like ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Oha.